ING Basketbol Süper Ligi final serisi 3. maçı Anadolu Efes Fenerbahçe Beko'yu ağırlıyor. İlk hücum Anadolu Efes'ten. Çembere yaklaştı Vasilije Micic. Basket bir de faul Vasilije Micic. Chris Singleton 3 sayılık atış. Başarılı değil. Hücum reboundu Tibor Pleiss. İkinci şans Anadolu Efes adına. Shane Larkin 3 sayılık isabet. Shane Larkin 7-0'la başlıyor Anadolu Efes. Nando De Colo zor da olsa topu aldı. 3 sayılık isabet. Nando De Colo. Devin Booker. Nando De Colo 3 sayılık atış. Nando De Colo isabeti buldu. 4 saniye. Pierria Henry. Şimdi Devin Booker. İlk anda kullanmadı. Son anda çembere gönderdi.
Oo.
İsabeti buldu Pierria Henry.
Tip üçlük Pierre Henry'den.
Shane Larkin 3 sayılık atış. Yanıt Shane Larkin'den Pierria Henry'e.
Müthiş bir başlangıç.
Pierria Henry 3 sayılık atış.
Oo.
Pierria Henry.
Neler oluyor?
Larkin Pierria Henry düellosu var.
Bu arada bir top kaybı.
Marko Guduric, Elijah Bryant araya girdi. Açık alanı koştu. Tibor Pleiss. Devin Booker alır almaz çembere baktı. 2 sayılık isabet. Bir de faul Devin Booker. Elijah Bryant bir kez daha Vasilije Micic. Micic çembere yaklaştı. Dışarıya çıkarttı. Chris Singleton bomboş. 3 sayılık atış. Chris Singleton. Önünü boşalttı. 3 sayılık atış. Buğrahan Tuncer isabeti buldu. Ahmet Düverioğlu. Nando De Colo. Atışı başarılı. Nando De Colo. Basket bir de faul. 3 saniye, 2 saniye. Devin Booker. Atışı başarılı oldu Devin Booker'ın. Vasilije Micic. Çembere gitti. Vasilije Micic blok Jan Vesely'den.
Gayet cesur pozisyonlar Şehmuz için.
Vasilije Micic. 3 sayılık atış. Vasilije Micic. Marko Guduric. 4 saniye, 3 saniye, 3 sayılık isabet. Marko Guduric. Marko Guduric dışarı çıkarttı Melih Mahmutoğlu. 3 sayılık atış. Fenerbahçe Beko'yu öne geçiriyor Melih Mahmutoğlu. Metecan Birsen oyunda Fenerbahçe Beko'da. Shane Larkin 3 sayılık atış. Shane Larkin. Shane Larkin. Larkin 3 sayılık atış. Shane Larkin bıraktığı yerden devam ediyor. Farkı 7'ye çıkarttı Anadolu Efes. Tarık Biberovic 3 sayılık atış. Yanıt Tarık Biberovic'ten Shane Larkin'e. Shane Larkin bir slalom yaptı adeta. Shane Larkin inanılmaz bir turnike. Marko Guduric. Melih Mahmutoğlu. Marko Guduric. 3 sayılık atış. Marko Guduric. Çembere yöneldi. Vasilije Micic yine blok Jan Vesely'den. İkinci bloğu Micic'e Jan Vesely'nin. İkinci şans Anadolu Efes adına. Vasilije Micic. Tibor Pleiss orta mesafe. Atışı başarılı Tibor Pleiss.
Mola.
Perde Ahmet Düverioğlu'ndan Metecan Birsen 3 sayılık atış. Metecan Birsen isabetli.
Kritik atış.
Metecan Birsen. Pierre Henry. Ahmet Düverioğlu buldu. Ahmet Düverioğlu basketi kaydediyor Fenerbahçe Beko'da. Vasilije Micic. Shane Larkin'i buldu dipte. 3 sayılık atış. Shane Larkin yayın gerisinde saymaya devam ediyor. Şimdi Metecan Birsen'de kaldı. Shane Larkin bir üçlükte. Shane Larkin. Çembere yöneldi Chris Singleton. Shane Larkin 3 sayılık atış. Shane Larkin. Nando De Colo. Devin Booker boş kaldı. 3 sayılık atış. Devin Booker. Nando De Colo. Marko Guduric. Bir an için boş kaldı. Çembere baktı. 3 sayılık isabet. Marko Guduric. Marko Guduric'ten pas. Şehmuz Azer çift el smaç. Vasilije Micic. 3 sayılık atış. Vasilije Micic başarılı. Mola dönüşü Anadolu Efes'te 3 sayılık isabet Micic'ten. Şehmuz Azer savunuyor Micic'i. Devin Booker karşıladı. Vasilije Micic. Nando De Colo. Djordjevic'in molası dönüşü. Jan Vesely boyalı bölgede basketi kaydetti. Elijah Bryant'tan 2'de 2. İNG Basketbol Süper Ligi final serisinde Anadolu Efes seriye tutunmayı başarıyor. Fenerbahçe Beko'yu 103-92 mağlup ediyor ve seride durum 2-1 oluyor.
Maç sonucu Anadolu.